Oğlum patlar matlar, geri gidin bak, çekmeyin.
Ölürüz ha.
Ölürsünüz bu oğlum. LPG'li lan herhalde. Üf, Serap şuna bak.
Nasıl yanıyor lan araba? Allah Allah.
<laughs>
Cayır cayır yandı lan araba.
Oo.
Hala itfaiye yok ya.
İtfaiye sen arasana.
Kaçtı oğlum itfaiye?
110.
Abla çekil abla. Abla çekil. İtfaiyecilik de zor lan. Düşünsene tam ısınıyor. Çok tehlikeli bir yer.
Dayılar uzaktan tutsalar bari lan.
Vallahi lan biliyor. Oğlum onlar biliyordur işte. Serhat. Karşıda bak.